Açayım mı ben tripodu? Çok güzel görünüyor ya.
Ünlü yaptı diyorsun.
Tabii ki de. Kırpı kırılık olsaydı
Allah yolunuzu açık etsin başkanım. Size yarar, ülkeye yarar.
Orada Köylüsü.
Hepsi taş bunların.
Bu da.
Zaten boya olsaydı günümüze bu renkte gelemezdi.
Ben sizin yardımcı
Şurada. Bulduğumuz mozaikteki bu yeni ilk defa tespit ettiğimiz bu desende mesela helezonik semboller var. Bu aslında sonsuzluğu gösteriyor.
Taşları siz mi ördünüz? Ama şeyden çıkan taşlardan değil mi?
Burada bir insan figürü var. Bu bölümü günümüze ulaşmamış, noksan. Fakat bu insan yüzünün bir Dini figüre mi ait olduğu yoksa gerçek hayatta yaşamış bir kişiye mi ait olduğunu söylemek çok zor şu anda. Ama bu kabul salonu olarak adlandırdığımız terminolojik ifadesiyle triklinum, yani sarayın kabul salonunda böyle bir figürün olması gerçekten bunun bir aslında hem dinsel inanış açısından hem de insanların saygı duyduğu bir kesinlikle figür olması gerektiğini bize gösteriyor. Özellikle bu sahneden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane burada tavus kuşu sahnelenmiş. Antitetik duruyorlar birbirlerine karşı, karşılıklı duruyorlar. Aralarında da bir kap var. Bu kaptan aslında sahne tam olsaydı bu kaptan su içer bir şekilde sahnelenmiş olduğunu görecektik. Şurada görmüş olduğunuz siyah taşlar, parlak siyahlar. Bu obsidyenden kesilen taşlar, tessera diyoruz biz bunlara. Bunlar gerçekten mozaiklerde obsidyen kullanılmış olması buranın ne kadar değerli, ne kadar özel bir alan olduğunu da bize gösteriyor. Hadrianopolis'te 2025 yılı çalışmalarımızı tamamlamış bulunmaktayız. 2025 yılı içerisinde Geleceğe Miras Projesi kapsamında çalışmalarımızı İç Kale olarak adlandırdığımız bölgede yoğunlaştırdık. İç Kale'nin hemen önünde yapmış olduğumuz çalışmalarda bir geniş bir alan kapsayan bir tek odadan oluşan bir bölüm ortaya çıktı ve bu odanın zemininin mozaikle süslendiğini gördük. Daha sonrasındaki yapılan çalışmalarda buranın bir kabul salonu olduğunu tespit ettik. Tabii ki bu kabul salonu Hadrianopolis'te aslında bir saray kalıntısının bir bölümünün olduğunu da bize gösterdi. Bölge için çok önemli bir buluntu olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten mozaik süslemeler de literatürde olmayan bazı motiflerin de olduğu harika özelliklere ve stile sahip olduğunu belirtebiliriz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz değerlendirmelerde hem stratigrafik hem de mozaiklerin stilistik açısından milattan sonra 4. yüzyıla ait olduğunu söyleyebiliriz. Hem Karadeniz bölgesi için hem de Anadolu arkeolojisi için böyle bir saray kalıntısının Hadrianopolis'te tespit edilmiş olması da gerçekten bizleri heyecanlandırdı. Çalışmalarımız bu yıl için tamamlandı. Fakat 2026 yılı içerisinde sarayın diğer bölümlerinde açma çalışmalarına devam edeceğiz. Geometrik motifleri görmekteyiz. Mozaikli alanın tam merkezinde ise bir tavus kuşu sahnesi yer almakta. İki tavus kuşu antitetik duruşla resmedilmiş. Ortalarında bir su kabı ve bu su kabından su içerken görülmekte. Mozaiklerde yer yer noksanlar var ama önemli noksanlar değil. Mozaiğin %80'lik bölümü günümüze sağlam olarak ulaşabilmiş.
Biraz önce de belirttiğim gibi ilk defa literatürde olmayan desenler de ortaya çıktı burada. Hadrianopolis'teki bu mozaik yelpazesini de yine genişletecek niteliğe sahip, özelliklere sahip mozaikler ilk defa ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Mozaiklerde şu ana kadar tespit ettiğimiz desenler dalgalı kurdele motifi var. 8 kollu yıldız merkezde işlemiş ve bu 8 kollu yıldızın tam ortasına da dediğim gibi antitetik duruşlu tavus kuşları sahnelenmiş. Yine çeşitli geometrik motifler işlenmiş burada. Süleyman düğümleri var panolar içerisinde. Aslında burada gerçekten mozaikler bir halı deseni gibi işlenmiş ve o hala canlılığını, o renklini koruyarak da günümüze ulaşmış. Ziyaretçilerimizi bu mozaikleri görmeye davet ediyoruz. Şu anda mozaiklerimizin geçici üstlerini korumaya da alacağız. Ama bu yılın sonuna kadar inşallah ziyaretçilerimizin görebileceği bir şekilde de burayı teşhire açacağız. Mozaiklerde ayrıca bir insan figürü de tespit ettik ama bu figürün büyük bir bölümü günümüze noksan olarak ulaşmış. Bu figürün bir mitolojik ya da bir dini motif, dinsel bir motif, bir figür olup olmadığı konusunda net bir bilgiye sahip değiliz. Dediğim gibi gerçekten çok özel desenler, motifler bu mozaiklerde karşımıza çıkmakta. Anadolu arkeolojisi açısından da gerçekten çok önem arz ediyor. Anadolu arkeolojisinde görülmemiş motiflerinde ilk defa burada özellikle bir tanesinin tespit edildiğini söylememiz doğru olacaktır.
O zaman hiç boyasız o kadar taşı bir yere getirmek.
Aynen öyle.
Ha, bence boşlukta yapmışlar. Şimdi Şu an anladım.
Zor mu hocam?
Onun özel bir anlamları yok.